Tabii ki burada balıkçılık ve diğer deniz sporlarından varıncaya kadar rekreasyon, buradan havasının değişmesi, yani bu civardaki şu dağlarda bir takım cevizdir, badem gibi özel ağaçlandırma ile vatandaşa vereceğimiz teşviklerle inşallah burası bir cennet gibi olacak. Cennet bahçelerinden bir bahçe olacak.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 yıllık vizyonunun içinde yer alan ve yerli bir mühendislik harikası olan Ilısu Barajı bölgenin istihdam, su ve enerji haritasını radikal bir şekilde değiştirecek bir yatırımdır. 130 metre yüksekliği, 24 milyon metreküplük dolgu miktarı ve 7,5 milyonluk gövde kazı miktarıyla dünya çapında ve Devler Ligi'ndedir. Dargeçit'e 15, Cizre'ye 35, Midyat'a 65 ve Suriye'ye 45 kilometre mesafede olan Ilısu Barajı bölge jeopolitiğinin önemli bir bileşeni olacaktır. Yağış rejimi düzensiz ve zayıf olan bölgede 11 milyar metreküplük suya ev sahipliği yapacaktır.
Ülkemizin enerji kaynakları olarak gururumuz olan Atatürk, Keban ve Karakaya barajlarından sonra en büyük 4. HES olacaktır. Hayat kaynağı 6 adet dev ünitesiyle yıllık 3,8 gigawatt saat enerji üreten türbinlerle temiz ve yenilenebilir bir enerji temin edilecektir. Hayat kaynağı suyun kullanılabilirliğini arttırarak vatandaşlarımızın refahına katkıda bulunacaktır. Havzasında nice kadim medeniyetlere hayat vermiş Dicle Nehri üzerindeki en büyük baraj ve HES olarak insanlık ailesine hizmet etmeye devam edecektir. Ön yüzü beton kaplı dolgu barajlar klasmanında Filipinler ve Çin'deki barajları geride bırakan Ilısu Barajı bu sınıf barajların dünya şampiyonudur. Kuşkusuz ki hiçbir şampiyonluk tesadüf eseri değildir. Ülkemizin bölgeye refah getirme iradesinin bir dışa vurumu olarak bu dev projeye 1 milyar avro kaynak ayrılmıştır. Tabiat dostu olan ve fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltacak olan Ilısu Barajı aynı zamanda çevreye saygımızın bir ifadesidir. Ilısu Barajı'nın yapımı bir başka hayırlı yatırıma kapı aralayacaktır. Bölgeye can damarı olacak Cizre Barajı'nın Dicle Nehri üzerinde yapımı mümkün hale gelecektir. Ilısu Barajı suya hasret bereketli toprakları 1 milyon 200 bin dekar alanı ebedi aşkı suyla buluşturacaktır. Bu tarihi buluşmanın meyvesi olarak 6 kat ürün artışı sağlanacak, her yetenek ve eğitim seviyesinden 156 bin insanımız evine ekmek götürecek, bu muhteşem kaynak ve insan buluşmasıyla topyekün bir gelişmenin önü açılacaktır. Uygun yaşam koşulları genişleyecek olan su ürünleri sayesinde zengin bir balıkçılık. Altyapısı güçlenecek bölgenin yerli ve yabancı ziyaretçileri zengin tarihi ve coğrafi dokusuyla buluşturması sayesinde turizm, 11 milyar metreküp göl hacminin sağlayacağı imkanlarla su sporları bölgesel zenginleşmenin taşıyıcılarından olacaktır. Dicle Nehri boyunca oluşacak 171 kilometrelik göl uzunluğu ve su yollarıyla bölgenin kültürel ve ekonomik merkezlerine erişim hızı ve kalitesi artacaktır. Artan ekonomik ve kültürel aktivitelerin sağlıklı bir şekilde sürdürülmesi için daha modern ve etkin yerleşim yerleri Yeni Hasankeyf ve Yeni Ilısu. Özgün yerlerinin hemen yanı başında çeşitlenecek ekonominin insan kaynakları ihtiyaçlarına uygun modern ilköğretim okulları, planlı ve bölge estetiğine uygun mimarisi, sağlıklı nesillerin yetişmesi için uygun alanlarıyla yeni bir yaşam, yeni bir Ilısu köyü.
Ilısu'nun 35 kilometre uzağında bir kültür hazinesi Hasankeyf. Özgün yerinin hemen karşısında yeni bir yaşamı omuzlamaya hazır olarak gelişecek ve zenginleşecek ticari aktiviteleri için ticaret merkezleri, vatandaşların hizmetine adamada hükümet konağı, huzurun teminatı emniyet, 500 kişilik cami ile umutlu ve müreffeh bir yaşamın habercisi Yeni Hasankeyf. Tarihimizin bize emanetleri Hasankeyf eserleri. Gelecek nesillere intikali için 70 milyon lira harcama, Kültür Beşiği'nin emanetleri, Süleyman Han Camii, İmam Abdullah Türbesi, Artuklu Türbesi, Ulu Camii, Artuklu Hamamı, El Rızk Camii ve ebedi istirahatgah Muhteşem Zeynel Bey Türbesi torunlarımız için korumaya alınacaktır. Bir kısmı Yeni Hasankeyf Köyü'nde aramızda bize ve tarihimize tanıklık etmeye devam edecek, diğer bir kısmı ise kendileri için inşa edilen yeni yuvalarında, kültür adasında hatıralarına uygun olarak yaşatılmaya devam edilecektir.